Dün akşam Türkiye'nin birçok noktasından gökyüzünde süzülen bir cisim görüldü. Herkes kendince bir tahminde bulunsa da net açıklama Türkiye Uzay Ajansı'ndan geldi. Ajans, gökyüzünde yanarak ve süzülerek düşen cismin meteor olduğunu açıkladı.
Uçak mı ne o?
Kimisi meteor, kimisi uçak, kimisi de roket dedi. Gökyüzünde süzülen ışıklı kümesi görenleri heyecanlandırdı. Dün akşam saatlerinde Türkiye'nin birçok ilinde ışık saçan bir cismin gökyüzünde hızla süzüldüğü görüldü. Gökyüzündeki durumu fark edenler hemen cep telefonlarına sarılarak o anları kaydetti. İnternet aracılığıyla kısa sürede yayılan görüntüler üzerinden tahminler yürütülmeye başlandı.
Oğlum uçak. O meteor mu uçak mı ne o? Oğlum uçak meteor lan.
Roket lan herhalde. Yemin ederim bak. Uydu değil ha, uydu değil.
Herkesin merak ettiği sorunun cevabı Türkiye Uzay Ajansı'ndan geldi. Ajans sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada cismin meteor olduğunu duyurdu. Meteordaki kimyasal maddelerin atmosfere girdikten sonra sürtünmeden dolayı yanmaya başladığı, bu durumunda gökyüzünde ışık hüzmelerinin oluşmasına neden olduğu belirtildi.
Şimdi bu konuya dair biraz konuşalım. Bu görüntülere ilişkin biraz konuşalım. Bu parlak cisim gerçekten meteor mu? Konuyu Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi astrofizikçi doçent doktor Selçuk Topal'la konuşacağız. Selçuk Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi günler, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bazı uzmanlara göre e, bu meteor değil de bu bir uzay çöpü. Böyle bir açıklama da geldi, böyle açıklamalar da geldi. Gerekçe olarak da e, hem fazla parlak oluşunu hem de hızını gösteriyorlar. Şimdi baktığımız zaman gerçekten e, parlaklığı, e, rengi, hızı, görünüşü e, farklı gibi geliyor. Sizin yorumunuz ne? Bu bir meteor mudur?
Şöyle, yani ben bu haber ilk çıktığında sanırım gece on sularında oluyor dün gece. Hemen paylaştım zaten sosyal medya hesabımdan bu bir meteor değil diye. Herhalde bunu ilk söyleyenlerden biriyim. Çünkü meteorların belli bir, ne diyelim ona, atmosferde ilerleyiş şekli vardır. Öncelikle meteorlar böyle gruplar halinde atmosfere girmez. Eğer büyük bir meteorsa bu bir süre sonra tabii ki patlayıp parçalara ayrılabilir ancak daha hızlı hareket ederler.
Hmm.
Bir yörüngedeki uzay çöpü atmosfere girdiğinde işte ortalama saatte yirmi beş bin kilometre hızla gider. Ancak meteorlar en az iki kat daha hızlıdır. on kat daha hızlı da olabilir. Siz de görmüşsünüzdür gökyüzünde gece atmosfere giren meteor yağmuruna şahit olmuş olmanız lazım. Yani böyle çok kısa sürede gerçekleşen ani parlama, e, ani parlamanın oluştuğu bir ışık izinin bırakıldığı kısa süreli şeyler bunlar. Yani Rusya'ya düşen de vardı, devasa otobüs büyüklüğünde bir e, meteor düştü oraya.
Ve o bile çok hızlıydı. Yani belli bir süre atmosferde ilerledikten sonra parçalanıyor ve bir şok dalgası vesaire e, yer yüzeyine ulaşıyor. Bu senaryoda baktığımızda bazı görüntüler özellikle çok hoş. Çünkü bunun bir uzay çöpü olduğunu kanıtlıyor adeta. Özellikle yakın çekilmiş e, görüntülerde birçok parçanın e, birlikte hareket ettiğini, yandığını, arkada kuyruk oluşturduğunu e, görüyorsunuz.
Hı hı.
Bu klasik, örneğin geçenlerde olmuştu. Starlink uydusu da atmosfere girdiğinde benzer görüntülere neden olmuştu ki üç Temmuz'da birkaç gün önce yirmi tane Starlink uydusu fırlatıldı. Geçenlerde sanırım bir e, Rus uzay aracı galiba parçalandı yörüngede. Yani artık yörünge çok kalabalık olduğu için böyle şeyler gördüğümüzde, özellikle hız faktörünü ele alarak böyle bir şey gördüğünüzde aslında bunun asteroid meteor olmadığını anlayabilirsiniz.
Hı hı.
E, o nedenle buna meteor diyenler bence ciddi şekilde yanılıyor. E, meteor değil yani bu bence.
Peki e, bu uzay çöpü meselesini biraz daha açacak olursak, yani meteorlara ilişkin daha böyle özel e, sorularım olacak ama uzay çöpü meselesini açacak olur, e, olursak, uzay çöpü ne demek, buna neler dahil edilebilir, e, uzay çöpünün düşüşü e, genel olarak bu şekilde mi gözlemlenir?
Hı hı. Şöyle, uzay çöpü derken tabii ki bir milimetreden büyük, dünya etrafında özellikle iki yüz kilometre ile bin kilometre arasında yörüngelerde dolanan, önceden kullanılmış bir uydunun şimdi atıl olarak kalmış parçası veya bazen yörüngede iki tane uzay aracı çarpışıyor. İki tane olan uzay çöpü sayısı bir anda on bin tane olabiliyor. Küçük parçalar da çünkü uzay çöpü haliyle. Özellikle uzay turizmi ve uzay istasyonları için ciddi risk aslında bu. Yani uzay çöpü dediğimiz şey faal olarak çalışan ki üç bindi sayısı şu an on bini, on bine doğru gidiyor. Çünkü biliyorsunuz Starlink ve diğer firmalar iletişim uyduları fırlatıyor.
Evet.
Artık gerçekten uzay herkesin ulaşabildiği bir yer haline geldi. Özel şirketlerin vesaire. Yani uzay çöpü dediğimiz şey uzaydaki atıl parçalar, bir süre sonra bunlar önünde sonunda dünyaya geri düşüyorlar. Yörünge düzensizliği nedeniyle. Ve bu gördüğümüz olay İstanbul'daki belki aktif yörüngesine, ana yörüngesine oturmaya giderken bir düzensizlik sonucu tekrar dünyaya düşmüş Starlink benzeri bir uydu olabilir. Eski askeri amaçlı kullanılmayan uydulardan biri olabilir ki eğer bahçenize böyle bir şey düşerse uzaydan şiddetle tavsiye ederim uzak dursunlar. Yani çünkü bazı uzay araçlarının yakıtları radyoaktiftir. Yani yaklaşmak istemezsiniz, yetkilileri çağırmanız gerek. Yani o kadar da meraklı olmaya gerek yok böyle bir konuda.
Evet.
Hani bu yapay, yapay bir malzeme ise uzak durmakta fayda var.
Evet.
Bu da öyle bir şey. E, ancak tabii ki bu radyoaktif bir şey içeriyor mu içermiyor mu, gerçekten yere ulaşan parçası var mı? Çünkü ulaşmayabilir. Kül de olabilir tamamen yere ulaşamadan önce. Ancak burada ufka iyice yaklaştığı halde hala parla, parlak olduğunu görüyoruz. Bakın çok yavaş hareket ediyor.
Evet.
Burada yeşil görünmesinin, hani bazıları diyor işte meteorun belli renkleri var, işte uzay ajansı da açıklamış. Evet doğru, girdiğinde meteor bileşimine göre işte oksijen, azot içeriyorsa kırmızı görünebilir.
Hızlı belki etkiler.
İşte Evet, kalsiyum içeriyorsa mor görünebilir vesaire. Ancak uzay araçları da sonuçta belli materyallerden yapılıyor.
Evet.
Onlar da belli renklere belli bir süre girebilir ama sonuçta sahip olduğu genel renk sarımsı turuncumsu renklerdir. Bu da öyle bir şey aslında.
Hı hı. Bu arada e, konuşmanızın arasında uzayın artık herkesin ulaşabildiği bir e, yer haline geldiğini belirttiniz. Bunun e, baktığımız zaman tehlike barındırabileceğini düşünüyor musunuz?
Evet. E, tabii ki düşünüyorum. Çünkü bin dokuz yüz altmış yedi Dış Uzay Antlaşması evet diyor ki gök cisimlerine silah götüremezsiniz. Yörüngeye kitlesel yok oluşa neden olacak silahlar koyamazsınız. Yani şu an Çin'in uzayda yapmak istediği herhangi bir şeye, Rusya'nın veya A B D'nin yapmak istediği herhangi bir şeye hangi ülke karşı çıkabilir ki? Hiç kimse karşı çıkamaz. O nedenle uzayda da silahlanma göreceğiz biz ne yazık ki. Çünkü insan olarak en güzel yaptığımız şey birbirimizi öldürmek ve çevreyi yok etmek. Bu konuda gerçekten ben bir astrofizikçi olarak evrenin büyüklüğünde biraz biliyorum. Evrende elimize su dökemezler. Bu konuda çok iyiyiz. O nedenle bazıları diyor yani dünya dışı canlı geldiğinde ayva yedik. Yok, bence onlar ayva yiyecek. Yani biz <laughs> yeterince uzmanlaştık bu öldürme konusunda. O nedenle uzay ne yazık ki, ne yazık ki bizim bu yeryüzünde gördüğümüz savaşların ikinci jenerasyonunu biz oralarda görmeye başlayacağız.
Evet.
Önce bu politik çalışmalar, çatışmalar olacak. Tabii ki illa ki silah, Star Wars filmi gibi bir şey olmasına gerek yok. Siz orada bir askeri unsur bulundurursanız bu yer yüzeyinde ve uzayda ilerlememiş herhangi bir ülke için bir baskı aracıdır. Yani o nedenle bu tüm dengeleri değiştirebilir siyasi ve ekonomik olarak. Ve ülke olarak siz uzayda olmak zorundasınız. Ne yazık ki dünyanın hali bu. O nedenle gelecek uzayda diyorum. Yani biz de uzayda olmak zorundayız fiziki olarak.
Evet. E, halbuki orada çok daha farklı e, çalışmalar da yapılabilir ama insanlığa yarayabilecek bu tarz e, adımlar atmak yerine.
Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii tabii yapılıyor. Yani biz uzay istasyonunda özellikle oradaki çünkü mikrogravity, mikro çekim etkisi altında daha e, kolay mikro ölçeklerde fizik çalıştığı için özellikle işte kanserden malzeme bilimine birçok şey yapılabiliyor orada ve evet bunlar insanlık yararına.
Hı hı.
Yani insanlar güneş sisteminin dışına uzay aracı göndermek istiyorsa mesela Voyager benzeri bir tane daha gidecek iki bin otuzlarda. Orada kullanacağınız enerji üretim veya depolama yöntemi daha verimli olacak ve dünyada kullanıyorsunuz. Tabii ki uzayın insanlık e, hayatı için, günlük yaşantımız için çok fazla faydası var ancak sorun insanın kendisi. Çünkü insanoğlu ülkeler anlamında baktığınız her zaman iktidarı elde tutmak istiyor, istiyor ve yeni cephe uzay artık.
Kesinlikle.
Yani sınırlar, yeryüzündeki sınırları boş verin. Bakın çok basit bir örnek vereyim. Bir nükleer silah yaptınız. dört yüz kilometre yukarıya koydunuz. Bir itki sistemi geliştirdiniz. Oradan yeryüzüne fırlatabiliyorsunuz. doksan dakikada dünyanın istediğiniz her yerine gönderebilirsiniz onu.
doksan dakika, doksan dakikada bir tur atacak çünkü. Bakın lojistik sorun da ortadan kalktı. Yani buna ülke olarak hazır olmanız gerek. Uluslararası olarak da ülkeleri ne diyelim ona teşvik etmeniz, böyle oluşumlara katılmanız ve küresel anlamda gerçekten barışçıl bir e, yasa oluşturulması gerek.
Hı hı.
Yaptırımlar olan özel şirketleri de bağlamalı bu yasa. Ne yazık ki bin dokuz yüz altmış yedi Dışı Uzay Antlaşması özel şirketleri pek bağlamıyor. Ülkeler bazında değerlendiriyor olayı.
Hı hı.
Yani para varsa insanlar Ay'a gidiyor, para varsa insanlar her şeyi yapar, güç varsa her şeyi yapar. E, nasıl olacak bilmiyorum ama ben bu anlamda uzay yarışına biraz pesimist bakıyorum yani geleceğe.
Evet. Peki son olarak şunu da sormak istiyorum. Zamanım da daraldı ama e, meteorları konuşurken e, şu aklıma geldi. Biz filmlerde böyle çok e, gördük meteor çarpması sonucu dünyanın yok olabileceği tehlikesini.
Hı hı.
Gerçekten bir meteor bir gezegeni yok edebilir mi? Buna önlem almak mümkün olabilir mi?
Evet, yok edebilir. Dünyanın baktığınız zaman özellikle kitlesel yok oluşların işte birkaç on bin yıllık aralarla kitlesel yok oluşlar olmuş. Ciddi şekilde sorun yaşamış dünya üzerindeki canlılık ve bunların büyük bir çoğunluğu uzaydan gelen büyük asteroidler aslında. İşte altmış beş milyon yıl önce yaklaşık on beş otuz kilometre çapında, bakın bir ilçenin büyüklüğü belki ya da iki üç ilçenin neyse artık, büyüklüğünde bir asteroid dünyaya çarptığında dünyanın neresinde olduğunuzun bir önemi yok artık.
Evet.
Yani tüm gezegen etkileyecek bir etkiye neden oluyor. Ve biliyorsunuz geçenlerde NASA bir proje gerçekleştirdi, DART isimli. Biz de TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'nde gözledik o çarpma anını. Bizim teleskoplarımız da bakmıştı, verileri paylaşmıştık vesaire. Bir buzdolabı tabiri caizse gönderildi ikili asteroid sistemine. Birine çarptı, yörüngeden çıkardı. Bakın bu hani Derin Darbe filmi vardır, bilmem ne vardır ya, böyle dünyanın yok olduğu.
Hı hı.
O filmler bir gün gerçek olacak mı diye bana soruyorsanız evet. Ve şu an onun üzerine çalışıyor insanlar. Yani Japonya biliyorsunuz uzay aracı gönderdi, asteroidden malzeme aldı geldi. NASA bunu yaptı. Yani neyi anlamaya çalışıyoruz? Bu asteroidler hangi bileşiklerden oluşuyor? Nasıl yok edebiliriz? Hangi hızla çarpmalı? İşte bir deney yaptık, başardık. Acaba başka bir asteroid olsa başarır mıyız? Güzel yanı şu. Büyük, hani Don't Look Up filmindeki gibi büyükse asteroid çok uzaktayken görebilirsiniz. Hazırlanmak için vaktiniz var.
Hı.
Küçükse göremezsiniz. on beş otuz kilometre çapındakini görmek zor olmasa gerek. Küçükse göremezsiniz, çok geç kalmışsınızdır artık ama etkisi çok kötü olmaz dünyaya çarptığında.
Hı hı.
Büyük geliyorsa hazırlanmak için vaktiniz vardır. Ben inanıyorum ki ne yazık ki dünya bir gün bununla yüzleşmek zorunda kalacak ve <clears throat> baktığın zaman istatistiksel olarak aslında geç kaldı. Yani devasa bir asteroidin çoktan çarpmış olması gerekiyordu <laughs> istatistiksel olarak ama henüz çarpmış değil. Ancak şöyle güzel bir şey var. Siz uzaktaki bir asteroidi minicik saptırsanız, dünyada güneş etrafında hareket ettiği için o belki dünyayı es geçebilir. Yani minicik yörüngesinden saptırmanız hayatınızı kurtarabilir.
Evet.
Yani biz evet günlük ders, dertlerle uğraşıyoruz. Şu an herkesin muhtemelen binlerce derdi var. Ancak yarın öbür gün kırk kilometre çapında bir asteroid bir hafta sonra dünyaya çarpacak dediği zaman o dertler dert değildir artık.
Herkesin tek derdi olur. Evet.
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 Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi astrofizikçi doçent doktor Selçuk Topal bizlerle birlikteydi. Bize vakit ayırdığınız için, bilgilerinizi paylaştığınız için çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Çok sağ olun.